Merhaba arkadaşlar, ben B S Harita Mühendislik'ten Hayrullah. <clears throat> Bugünkü video konumuz tescile konu olan işlerde iş şeması. Bir yandan oluşturacağım, bir yandan da e, nasıl bir işlem adını izlemeniz gerektiğini anlatacağım. Özellikle yeni büro, aç büro açan arkadaşlar için değerli bilgi olduğunu düşündüğüm için bu videoyu çekiyorum. Şimdi tescile konu olan e, işlerde iş şeması şöyle. Yani iş şeması derken hangi işlemin ne zaman, nerede ve nasıl yapılacağına dair. Şöyle ön, ilk başta e, verinizi ulaşmanız gerekiyor. Veriye ulaşmadan bu işlem yapılabilir mi? Yapılabilir. Şöyle yapılabilir. T K G M'den verileri çekersiniz. İşlemi gerçekleştirirsiniz. Şu verileri almadan kısmını anlatıyorum şu anda. E, verileri çekersiniz. Bu veriler kırk elli santim, altmış santim, bir metre, iki metreye kadar hatalı olabilir. Onda problemimiz yok. Eee İşleminizi bitirirsiniz. İşlemi bitirdikten sonra kadastroya gittiğiniz zaman bu koordinatlar sizin hatalı hemşerim derler. Dönersiniz. Kadastrodan veri alırsınız. Tekrardan e, dosyanızı onaylatmanız gerekir. Yani şurada şöyle bir şema olacak. İndirelim. Dosya hazırlanır. Belediye ya da özel idare sunulur. Encümen kararı çıkar. Dosya kadastroya gelir. Dönersiniz. İşlem buraya tekrar akseder. Bunu neden anlatıyorum? Kadastro veri almadan. Bazı kadastrolar der ki elinizde sözleşme yok. Sunulurlar. Sunulur. Sunulur. Elinizde veri şey elinizde e, dosya yok. Ben sana niye veri vereyim? Sözleşme yok. Şimdi kadastroya gidersin, dersin ki bana veri ver. O da der ki bana sözleşme getir. Sözleşmeye gidersin, dersin ki arkadaş e, bana bu sözleşmeyi onayla, odana gidersin. E, o da der ki bana veri getir.
Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Aslında bu kadar alan dolanmamıza gerek yok. Şurayı çıkarmamıza gerek yok. O zaman şöyle yapıyoruz. Kadastroya veri almadan, almadan T K G M'den verileri çekersin. Ya da elinde bir altlık varsa odaya sözleşmeyi onaylatırsın. Sonra kadastroya gidip veri alabilirsin. Bazı kadastrolarda o bölgede önceden iş yaptıysanız muhtemelen size verileri verir zaten. Sadece sözleşmenizi onaysız bile olsa görerek verirler. Ya doğrudan veri alırsanız direkt geçebilirsiniz bu aşamayı. Doğrudan veri almazsanız T K G M'den verileri çekersiniz. Oradan odaya sözleşmeyi o verilerle onaylatırsınız. Gidersiniz kadastrodan verilerinizi alırsınız. Öyle bir sirkülasyon yapabilirsiniz. Döndüm. Kadastrodan veri aldık. E ne yapacağız biz? Dosyamızı oluşturacağız. Şimdi bunların yanına notları da düşeceğim. Dosyayı hazırladık. E, güzel kardeşim. Ne yapacağız? Döneceğiz. Belediye slash özel idare. Büyük şehirlerde özel idare yok. Ee, teslim edilir. Şimdi belediye özel idaresine teslim ettik. Döndük. Bir yeni slide açalım. Boşaltalım. Ben birkaç tane kopyalayayım da devam edersek lazım olabilir. Geldik buraya. Belediye özel idareye teslim ettik. Belediyede ne çıkacak? Encümen kararı çıkacak. Encümen kararı çıkacak. Üst yazıyla dosya kadastroya geçecek. Güzel. Kadastronun ne aşamaları var? Kadastroda tekniker e, bir koordinatlarınızı inceleyecek.
Bunları biraz yana alalım. Bir sayfaya daha doldurmayalım. Döndüm. Mühendis, kontrol mühendisi dosyanızı teknik açıdan inceleyecek. Arazi için uygunluk verecek. Arazi çalışmaları yapılacak. Yeni bir sayfaya geçelim. Arazi çalışmalarından sonra dosya onaylanacak ve tapuya tescile gönderilecek. Normalde sistem bu şekilde. Şimdi aradaki aksamaları ve dönüşleri göstereceğim. Tescile konulu işlemlerde burada bir sıkıntı yok. Odaya sözleşmeyi onaylatıyoruz. Dosya hazırlanacak. Belediye ve özel idareye teslim edecek. Şimdi dosyanın hazırlanması minimum şartlarda iki gün.
Minimum şartlardan bahsediyorum. Ee, şuradan verileri çekip hazırlamanız da bir iki gün. Ya bunları dosyanın şekline göre zaman ileriye geri oynayabilir ama problem yok. Bir günde gidip odaya sözleşmenizi onaylatırsınız. Ben genel bir iş akışı gösteriyorum. Kadastroya gidip veri almak. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Herhangi bir gidip kadastroya bir veri alsanız bir gününüz gider minimum şartlarda. Belediyeye şimdi geldik. Özel idareye teslim ettik. Belediyelerin haftalık toplantıları olur. Bu toplantıların dosyalarını e, o hafta içi almazlar. Bir önceki hafta içi aldıklarında şey yaparlar. E, bir hafta önceki dosyaları teslim alırlar. Yani mesela geçen bu hafta bugün günlerden ne mesela? Şu anda Perşembe olmuş. Ya ben Cuma'ya dosya gelecek haftaki encümene çıkar. Encümende işlem alınır. Minimum. Yani demek oluyor ki bu bir de oradaki mühendis inceleyecek. Ön incelemeden geçirecek. Koordinatların çok önemi yok onda. Ee, yani çok önemi yok derken şunu kastediyorum. Ee, dosyanız hazır hale geldikten sonra sıkıntı olmaz. Ee, yani bir günde inceler rica ederseniz. Ertesi gün dosyanızı encümene yazar. Encümen mesela atıyorum çarşamba günüdür. Bizim burada çarşamba günü özel idarenin mesela dosyayı teslim edeceğim. Ee, dosya çarşamba günü onaylanır. Perşembe günü yazısı çıkar. Cuma günü size teslim edilir. Elden teslim alacaksanız. Yani yaklaşık sekiz gün. Yaklaşık olarak söylüyorum bunu. Yaklaşık sekiz günde e, şeyden dosyanız çıkar. Tuttum. Eğer bunu size elden teslim etmezlerse, bir de tapuyla şeyle postayla göndereceğiz derlerse bir haftada öyle sallar. sekiz gün artı bir hafta yani yedi gün. Ne oldu? on beş gün. Geçiyorum aşağı tarafa. Yüze belediyeye teslim ettik. Tekrar bir on beş gün yazıyorum. Yaklaşık olarak söylüyorum. Yüzde kadastroya geçecek. Ben şunu şöyle yapalım. yedi gün diyelim. Şunu sekiz günü düşürelim.
Bu da yıldızlı. Eğer elden teslim ederlerse bu, bu süreç yok. Direkt kendiniz almış olursunuz. Kadastroda teknikerlerin koordinatları incelemesi en aşağı bir gün. Bir dosyanın çıkış emin şemasını çıkarmaya çalışıyorum. Niye böyle bir şey yaptık? Hem de tahmini olarak bir dosyanın ne kadar sürede biteceğini siz göster, yani şey yapın diye süre hesaplaması yapıyorum. Şimdi dosyada koordinatları inceledim. Bir hata çıktı, ne olacak? Bu dosya tekrar şeye gidecek. Ee, belediyesine ya da özel idaresine gidecek. Eğer bu encümenden kaynaklanan bir hataysa şurası bir on beş gün daha sallar. Yani kendi hatalarıysa. Eğer bizim koordinatlarımızdan kaynaklı bir hata ise bunu mühendis teknik açıdan inceledikten sonra da götürebilirsiniz. Ben genellikle öyle yapıyorum. Hatalı olsa dahi teknikerden çıkan dosya, diğer encümen kararlarını falan mühendisi inceletiyorum. Ondan sonra dönüyorum, e, belediyeye götürüyorum. Mühendisin şurada şöyle bir olay var. Mühendisin teknik dosya teknik açıdan incelenmesi. Bunda işte neler var? Sözleşmenizi inceler, e, eklerinizi inceler, durum haritanız doğru mu, düzgün mü, şekil şemal açısından e, büyüklükleri, küçüklükleri onlara bakar. E, ondan sonra e, ekleriniz var mı diye bakar. Bakar da bakar yani. Hani bütün teknik açıdan bütün hepsini inceler. Bunun minimum şartlarda iki gün sürmesi gerekiyor. Sesimde bir sıkıntı var mı? Yok. Tamam. <clears throat> Minimum şartlarda iki gün sürmesi gerekiyor. Dosyanız çok acildir. Aciliyetten bir sıkıntınız vardır. Ee, yine de şey yapar. Ben genellikle dosyamı şu aşamaya getirdiğim zaman, mühendis incelediği zaman şöyle bir teklifte bulunuyorum mühendise. Hata varsa ben arazisini yapayım düzgün koordinatlara göre, sizin vereceğiniz düzgün koordinatlara göre. Döneyim o sırada belediyeye dosyayı tamamlayayım. Ben de o sırada arazisini yapayım. Şimdi bir yerin malum şöyle söyleyeyim. Büyük şehirlerde belki daha uzun sürebilir ama küçük şehirlerde bir günde arazisini yapabilirsiniz. Arazisi dediğimiz olayda boş bir alansa parsel taşı, şehrin kalabalık olduğu bir bölgede iş yapıyorsanız sprey boyayla, taşlık bir alansa işte duvarların falan olduğu bir yerlerse e, sprey boyayla. E, yok eğer şeyse e, Böyle demir kazık, tahta kazık gibi çakabileceğiniz bir yerse demir kazık, tahta kazık artık tamamen şeylerine bağlı. Yapım şeyine bağlı. Bu arada şu bir gün bir burada değil, şunun içerisinde geçtik buraya. Döndüm. Arazi çalışmaları yapıldı. Güzel. Bir gün. Dosya onaylandı diyelim. Hiç geriye dönmedim. Çok mükemmel şartlarda dosyanızı onayladılar. Bunun kadastro içerisinde gezmesi bir gününüzü alır. Bu dosyanız önce tekniker imzalar, sonra mühendis imzalar, sonra fen memuru imzalar. E, fen memurundan kadastro müdürüne gider. E, kadastro müdürü imzalar. Bu küçük bir yer için bir gündür. Eğer bu eğer böyle hani nasıl diyeyim e, merkez bir ilde çalışıyorsanız üç yüz dört yüz bin nüfustaki bir yerden bahsediyorum. iki gün. Çünkü mühendis onlar da imza sistem üzerinden dolanıyor. iki gün sürüyor. Yani belki büyük şehirlerde daha da fazladır. Tapuya tescile gönderilmesi e, bu tamamen teknikerin görevi. Tekniker de bunu bir günde halleder. Bu onaylar çıktıktan sonra. Bu en makul şartlarda hiç hatasız bir dosya hazırladığınız zamanki zaman süreci. Şimdi dönüyoruz. Geldik. Ee, çok sıkıntılı bir kadastronuz var. Veri vermiyorlar size. Bunları silelim artık. İşlemimiz kalmadı. Ee, veri almadan T K G M'den verileri çektik. Ee, işlemimize başladık. Ne oldu? iki gün. Odaya sözleşmeyi onaylattırdık bir günde de. Oldu sana üç gün. Kadastroya gittik, veri aldık. Bir günde oradan gitti. dört gün. E, dosyamızı tekrar baştan düzenledik. altı gün. E, belediyeye teslim ettik. Diyelim ki kargo ile çıkıyor ya da biraz yazışmaları sıkıntılı bir yer. Bir on günde buna sallayalım. E, on gün ne oldu? on altı gün. Kontrol mühendisi dosyanızı dur. Şuraya geçeceğiz. on altı gün. Geldik. Şurası. Bir günde kadastrodan tekniker koordinatları inceledi. on yedi gün. İki günde kontrol mühendisi teknik açıdan inceledi. Size haber verdi ki kados, e, ilçe kadastrolarına mühendisler tam günlü gelmiyor. Yani tam günlü derken haftalık her gün gelmiyor. Ee, bazen şey olabiliyor. Ee, haftada bir gün gelebiliyor. O zaman direkt kafadan zaten hani bir hafta sallıyor. Şimdi bu inceledi, bu inceledi, eksik azaldı, bir hafta sallayacak sizi. Ee, şuraya bir not düşeyim ya. Kaç gün olduklarını. iki, üç, dört, altı, on altı. Şurası on altı idi. Tabii tek dosyanız olursa. Şurası on altı gün. Döndük. Şuradan itibaren bir, iki, dört günde burada var. Burası bir, bir, bir. üç günde burada var. Hadi iki gün diyelim. Herhalde şu arazi gününü yazdım. Şimdi topluyorum. dört, altı, on altı da buradan minimum şartlarda yirmi iki günde biter. Bir dosya. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaş sen hiç on, işte yirmi iki günden önce dosya bitirdin mi? Evet bitirdim. Nasıl bitirdim? Şöyle bitirdim. Kadastrodan verilerini aldım hızlı bir şekilde. Dosyamı hazırladım. Aynı gün içerisinde. Basit bir ifraz ve yola terttim. Ee, döndüm. Belediyesine teslim ettim. Belediyesine ben e, çarşamba günü teslim ettim. Belediye encümeninin o hafta çok işi olmadığı için bir de e, Covid muhabbetinden dolayı izinliydiler. E, belediyelerin işte beş tane encümen üyesi varsa bunun üç tanesinin olması yeterli. iki tanesi izinli olduğu için, üç tanesi de belediyenin çalışanı olduğu için ertesi gün dosyamı çıkarttılar. İmzalattım dosyamı. Aldım. Elden teslim aldım. Döndüm. E, Cuma, pazartesi günü mühendis geldi. Dosyamı gördü. Koordinatlarım da çok sağlam koordinatlardı. Tamam dedi, haftaya gel bitirelim bu işi dedi. Haftaya gittim. Dosyamı onayladı. Hemen tapuya yazdılar. E, yazılarım bitti. Tescile gitti. Ve yaklaşık şöyle söyleyeyim, on beş günde falan dosyamı bitirdim. Yaklaşık olarak söylüyorum. Tabii bu ekstrem bir durum. Bu büyük şehirlerde daha da sıkıntı. Büyük şehirlerin encümenleri belli bir zamanlarda toplandığı için, genellikle imar planlarda sıkıntı olduğu için bu süreç e, yaklaşık üç ayı falan buluyor. Minimum şartını söylüyorum. Minimum şartlardaki iş süreci. Ee, onun haricinde, onun haricinde, onun haricinde bir videoyu durdurayım. Bir bakayım kafama şey, bilgi verebileceğim başka bir kısım varsa. Varsa onları bir şey yapayım, toparlayıp tekrar devam edeyim.
Başka bir şeyim yok arkadaşlar. Sadece diyebileceğim şu. Yeni ilk defa teklif veren arkadaşlara söylüyorum. Şemayı siz kafanızda üç ay gibi bir süre olarak hesaplayın. Çünkü bunun içerisinde e, sizin özel günleriniz olacak, özel işleriniz olacak, çalışamadığınız günler olacak. Gittiğinizde karşınızda muhatap bulamadığınız günler olacak. Hele de bu pandemi sürecinde. E, gittiniz, olurunu vermeleri uzun süren işler olacak. Mesela ifraz dosyasını verdiniz, biraz da sıkıntılı bir dosya olacak. Bir düşünelim diyecekler. Bir düşünecekler bir hafta. Yani bu işin oluru normal şartlarda üç aydır. Dosyayı alırsınız. Elinizde çok iş varsa, mesela benim şu an dosya hazırlamam normalde benim bir saatte hazırlayabileceğim dosyalar var. İfraz planlarına video çektiğim mesela dosyaları ben normal şartlarda bir saatte hazırlıyorum. Ama e, iş yoğunluğundan dolayı bir haftaya kadar çıkan işlerim oluyor. Bir hafta boyunca dosya işini alıp da bir hafta boyunca başlayamadığım dosyalar oluyor. Ee, mesela ben odaya sözleşme kısmını atlıyorum. Araziye çıkacağım zaman o boşluk zamanında gidiyorum dosyayı odaya onaylatıyorum. İş kesinleştikten sonra, yani kadastroya geldim, tamam bu iş gözüme kestirdi, o zaman yapıyorum. Eğer iptal oldu, bugün odaya bir tane sözleşme parası yüz lira. yüz lirayı vermemek için. Çünkü eğer o dosya iptal olursa ve ben vatandaştan belli bir ücret bunu almadıysam, bunu belirtmediysem bunu iade etmek zorunda kalıyorum ve benim yüz liram boşa gidiyor. Ha, bir de şurada şunu unutmuşum. Şimdi bakarken aklıma geldi. Odayı sözleşmeyi onaylattıktan sonra damga vergisini yatırmamız gerekiyor. Onu gidip maliyeye yatırmamız gerekiyor. Ya da üstüne kaşe basıp toplu bir şekilde ödeyeceğimizi beyan etmemiz gerekiyor. Onunla yine bir ödetmemiz gerekiyor. Orada da bir gün sallar sizi. Büyük şehirlerde, küçük şehirlerde o kadar sallamaz. Arkadaşlar bu video bu kadar. Elimden geldiği kadar iş akışını göstermeye çalıştım. Ee, dediğim gibi teklif verirken yaklaşık üç aylık emeğinizin olduğunu göz ardı etmeyin. Odanın sistem fiyatlarına muhtemel uymayacaksınız ama hiçbirimiz uymuyoruz şimdiye kadar. Uymaya çalışalım. Uymaya çalıştığınız zaman fiyatlarınız yükselecektir ve aldığınız işlerden değeriniz de yükselecektir. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.